Teknoloji ve tasarım dersine giriş, günlük hayatımızdaki mucizelerin farkına varmak. Bir sabah uyanıyorsun. Alarm saatin çalıyor, telefonunu eline alıyorsun, bir düğmeye basıp ışığı yakıyorsun ve hemen mutfağa gidip su ısıtıcıyı çalıştırıyorsun. Fark ettin mi? Daha günün başında bile teknolojiyle iç içesin. İşte bu yüzden teknoloji nedir sorusunun cevabını vermekle başlayalım bu tatlı sohbetimize. Teknoloji nedir? Teknoloji, insanların işlerini kolaylaştırmak için ürettikleri her türlü araç, yöntem ve sistemdir. Bak, sadece robotlar, uydular ya da bilgisayarlar değil yani. Mesela bir fırın, bir çamaşır ipi, hatta bir mandal bile teknolojiye girer. İnsanlar ihtiyaç duydukça yeni yollar bulmuşlar, bu yolları paylaşmışlar ve böylece teknoloji gelişmiş. Taş devrinde bile taşlardan alet yapan bir insan vardı. İşte o da kendi zamanının mucidi, kendi çağının teknoloji ustasıydı. Tasarım nedir? Peki tasarım ne demek? En basit haliyle bir şeyi kafamızda hayal edip onu planlamak ve sonra da ortaya çıkarmaktır. Hayal ettiğimiz her şey tasarım olabilir. Ama dikkat, tasarım sadece güzel görünen şeyler demek değildir. Kullanışlı olması da çok önemlidir. Mesela okul çantan düşün. Hem sırtına rahatça oturuyor, hem defterlerini içine alıyor, hem de rengi tam senlik. İşte bu iyi bir tasarım örneği. Teknoloji ve tasarım dersi nedir? Bu ders seni bir mucit gibi düşünmeye, araştırmaya, üretmeye ve tasarlamaya yönlendirir. Sadece ders kitabına bakıp ezber yapman gerekmez. Tam tersine hayal gücünü kullanarak yepyeni fikirler ortaya koyarsın. İster kartondan robot kol yap, ister plastik şişeden dönüştürülebilir kalemlik üret. Bu derste hayal etmek serbest. Teknoloji ve tasarım arasındaki ilişki nedir? Em, teknoloji ile tasarım adeta iki yakın arkadaş gibidir. Bir tasarım olmadan teknoloji üretilemez. Bir teknolojik alet de iyi tasarlanmamışsa kullanışlı olmaz. Düşünsene, çok güzel bir robot yapmışsın ama yürüyemiyor. Neden? Çünkü tasarımı düşünmemişsin. İkisi birlikte çalıştığında harika işler ortaya çıkar. Yani teknoloji bir sorunu çözmek için geliştirilen yolsa, tasarım da o yolun planıdır. Teknoloji ve tasarım dersinin amaçları nelerdir? Bu ders sana sadece bilgi vermez, aynı zamanda seni düşündürür, merak ettirir, harekete geçirir. Bu derste kendi fikirlerini geliştirmeyi, problem çözmeyi, elindekilerle üretmeyi, ekip çalışması yapmayı, geri dönüşümün değerini anlamayı öğrenirsin. Ayrıca ben yapamam düşüncesini çöpe atarsın. Çünkü bu dersin en güzel yanı denemek. Hata yapmaktan korkmadan öğrenerek, eğlenerek ilerlemek. Günlük hayatta teknoloji ve tasarım nerede karşımıza çıkar? Ne işimize yarayacak? Etrafına bir bak.
Masandaki kalem kutusu, pencerenin açılma biçimi, okul servisi, hatta tuvalet kağıdı tutacağı bile bir tasarım ürünüdür. Ve hepsi aynı zamanda birer teknolojik çözümdür. Bir problem vardı, birileri düşündü, tasarladı ve çözüm buldu. Günlük hayatta bu kadar çok karşımıza çıkarken bu derste öğrendiklerini nerede kullanamazsın ki? İleride mühendis, mimar, doktor, çiftçi, aşçı, öğretmen ya da oyuncu olabilirsin. Hangi meslek olursa olsun sorunlara çözüm üretmek, farklı düşünmek ve üretmek senin işini kolaylaştıracak. Yani bu ders gelecekteki mesleğini değil, meslek yapma biçimini geliştiriyor. Harika değil mi? Ülkemizde ve dünyada teknoloji ve tasarım ne durumda? Dünya sürekli gelişiyor, yeni teknolojiler çıkıyor, eski yöntemler terk ediliyor. Ama unutmadan sadece gelişmiş ülkeler değil, bizim ülkemiz de bu konuda çok güzel işler başarıyor. Türkiye'de birçok okulda artık geri dönüşümden oyuncaklar, robotlar, çevre dostu projeler yapılıyor. Dünyada çocuklar teknoloji ve tasarımı birleştirerek felaketlerde kullanılabilecek çadırlar, engelliler için özel aygıtlar, su arıtma sistemleri gibi projeler üretiyor. Biz neden yapamayalım? Unutma, bir fikir dünyayı değiştirebilir. Teknoloji ve tasarım dersinde kullanılan temel kavramlar nelerdir? Bak, bu çok önemli. Bu derste bazı temel kavramlarla çok sık karşılaşacaksın. Sakın gözün korkmasın. Hepsini kolayca öğrenebilirsin. İşte bazıları: ihtiyaç, bir sorunun ya da eksiğin olması. Problem, o ihtiyacın seni zorlayan hali. Çözüm, o probleme akıllıca bir yol bulmak. Tasarım, hayal etmek, planlamak ve ortaya koymak. Prototip, yaptığın şeyin ilk denemesi. Geri dönüşüm, eski malzemeleri değerlendirerek yeni şeyler yapmak. Yaratıcılık, farklı düşünmek, farklı çözümler üretmek. Geliştirme, yaptığın işi daha iyi hale getirmek. Bu kavramları ne kadar iyi anlarsan o kadar sağlam projeler yaparsın. Geri dönüşümden kolay proje önerileri. Hadi şimdi öğrendiklerimizi hayata geçirelim. İşte bazı basit ama etkili proje önerileri. Plastik şişelerden kalemlik. Şişeyi ikiye kes, kenarlarını yuvarla, boya ya da süsle. Hem şık hem çevreci. Kartondan telefon tutucu. Kalın bir kutuyu telefon boyutunda kes, ayaklık ekle, istersen kulaklık bölmesi de yap. Gazete kağıtlarından sepet, gazeteleri rulo yap, örerek sepet şeklinde birleştir. Hem el becerisi hem tasarım. Yumurta kolisinden lamba, renkli boyalarla yumurta kartonunu süsle, içine led koy. Ortaya çıkan tasarım harika bir gece lambası olur. Tahta çubuklarla kitap ayraçları, eski dondurma çubuklarını boyayarak ya da desen vererek kitap ayracı yap. Sonuç: her çocuk bir tasarımcıdır. Gördüğün gibi sevgili öğrencim, teknoloji ve tasarım dersi sana sadece bir bilgi değil, bir yaşam becerisi kazandırıyor. Bu dersle hayal kurmayı öğreniyorsun, düşündüğünü çizmeyi, çizdiğini yapmayı, yaptığını geliştirmeyi ve bunları yaparken çevreni, doğayı, insanları unutmuyorsun.
Unutma, mucitler sadece büyük laboratuvarlarda olmaz. Bazen bir sınıfta, bir karton kutunun başında, bazen bir anneden yardım alırken, bazen de bir öğretmenin rehberliğinde ortaya çıkar. Belki de o mucit sensin. Ve şimdi eller yukarı değil aşağıya, hemen çöp kutusuna bak. Orada neler var neler. <laughs> Belki de yarının büyük icadı orada seni bekliyor. İşte teknoloji ve tasarım dersine giriş. Günlük hayatımızdaki mucizelerin farkına varmak. Bir sabah uyanıyorsun. Alarm saatin çalıyor, telefonunu eline alıyorsun, bir düğmeye basıp ışığı yakıyorsun ve hemen mutfağa gidip su ısıtıcıyı çalıştırıyorsun. Fark ettin mi? Daha günün başında bile teknolojiyle iç içesin. İşte bu yüzden teknoloji nedir sorusunun cevabını vermekle başlayalım bu tatlı sohbetimize. Teknoloji nedir? Teknoloji, insanların işlerini kolaylaştırmak için ürettikleri her türlü araç, yöntem ve sistemdir. Bak, sadece robotlar, uydular ya da bilgisayarlar değil yani. Mesela bir fırın, bir çamaşır ipi, hatta bir mandal bile teknolojiye girer. İnsanlar ihtiyaç duydukça yeni yollar bulmuşlar, bu yolları paylaşmışlar ve böylece teknoloji gelişmiş. Taş devrinde bile taşlardan alet yapan bir insan vardı. İşte o da kendi zamanının mucidi, kendi çağının teknoloji ustasıydı. Tasarım nedir? Peki tasarım ne demek? En basit haliyle bir şeyi kafamızda hayal edip onu planlamak ve sonra da ortaya çıkarmaktır. Hayal ettiğimiz her şey tasarım olabilir. Ama dikkat, tasarım sadece güzel görünen şeyler demek değildir. Kullanışlı olması da çok önemlidir. Mesela okul çantan düşün. Hem sırtına rahatça oturuyor, hem defterlerini içine alıyor, hem de rengi tam senlik. İşte bu iyi bir tasarım örneği. Teknoloji ve tasarım dersi nedir? Bu ders seni bir mucit gibi düşünmeye, araştırmaya, üretmeye ve tasarlamaya yönlendirir. Sadece ders kitabına bakıp ezber yapman gerekmez. Tam tersine hayal gücünü kullanarak yepyeni fikirler ortaya koyarsın. İster kartondan robot kol yap, ister plastik şişeden dönüştürülebilir kalemlik üret. Bu derste hayal etmek serbest. Teknoloji ve tasarım arasındaki ilişki nedir? Ee, teknoloji ile tasarım adeta iki yakın arkadaş gibidir. Bir tasarım olmadan teknoloji üretilemez. Bir teknolojik alet de iyi tasarlanmamışsa kullanışlı olmaz. Düşünsene, çok güzel bir robot yapmışsın ama yürüyemiyor. Neden? Çünkü tasarımı düşünmemişsin. İkisi birlikte çalıştığında harika işler ortaya çıkar. Yani teknoloji bir sorunu çözmek için geliştirilen yolsa, tasarım da o yolun planıdır. Teknoloji ve tasarım dersinin amaçları nelerdir?
Bu ders sana sadece bilgi vermez, aynı zamanda seni düşündürür, merak ettirir, harekete geçirir. Bu derste kendi fikirlerini geliştirmeyi, problem çözmeyi, elindekilerle üretmeyi, ekip çalışması yapmayı, geri dönüşümün değerini anlamayı öğrenirsin. Ayrıca ben yapamam düşüncesini çöpe atarsın. Çünkü bu dersin en güzel yanı denemek. Hata yapmaktan korkmadan öğrenerek, eğlenerek ilerlemek. Günlük hayatta teknoloji ve tasarım nerede karşımıza çıkar? Ne işimize yarayacak? Etrafına bir bak. Masandaki kalem kutusu, pencerenin açılma biçimi, okul servisi, hatta tuvalet kağıdı tutacağı bile bir tasarım ürünüdür. Ve hepsi aynı zamanda birer teknolojik çözümdür. Bir problem vardı, birileri düşündü, tasarladı ve çözüm buldu. Günlük hayatta bu kadar çok karşımıza çıkarken bu derste öğrendiklerini nerede kullanamazsın ki? İleride mühendis, mimar, doktor, çiftçi, aşçı, öğretmen ya da oyuncu olabilirsin. Hangi meslek olursa olsun sorunlara çözüm üretmek, farklı düşünmek ve üretmek senin işini kolaylaştıracak. Yani bu ders gelecekteki mesleğini değil, meslek yapma biçimini geliştiriyor. Harika değil mi? Ülkemizde ve dünyada teknoloji ve tasarım ne durumda? Dünya sürekli gelişiyor, yeni teknolojiler çıkıyor, eski yöntemler terk ediliyor. Ama unutmadan sadece gelişmiş ülkeler değil, bizim ülkemiz de bu konuda çok güzel işler başarıyor. Türkiye'de birçok okulda artık geri dönüşümden oyuncaklar, robotlar, çevre dostu projeler yapılıyor. Dünyada çocuklar teknoloji ve tasarımı birleştirerek felaketlerde kullanılabilecek çadırlar, engelliler için özel aygıtlar, su arıtma sistemleri gibi projeler üretiyor.